Ona şirin gözlü, buna şirin gözlü. Şimdi bir reklam var, görüyorsunuzdur belki. Adam işe gidiyor, gittiği yerde karşılaştığı herkese selam veriyor. Onun işini bitiriyor, ona güzel kelimeler. Tam evine geliyor, hanımıyla beraber kapıda karşılaşıyor. Görenler vardır. Hanımıyla kavgaya başlıyor. Herkese gülücük dağıtıyor. Evde esas onu bekleyen, ona muhabbet etsin diye Allah'ın verdiği eşine karşı o şefkati, o tatlı dili, o güler yüzü göstermiyor. İşte neden? Gün boyunca maske takmaktan, yapmacık hareket etmekten sıkılan insan eve gidince gerçeği gün yüzüne çıkıyor. Neyse o. Ama insanı kamil olma yolunda şahsiyet dediğimiz şey, eğer sizin üzerinize o elbise oturmuşsa o elbise sizi sıkmaz. Ama sıkan bir elbise giyerseniz eve gider gitmez ilk yapacağınız şey nedir? O elbiseyi çıkarıp at. Ya bu elbisenin içinde sıkıldım. Ama gün boyunca rahat dolaştığınız elbiseyi eve de gitseniz, çarşıya da gitseniz, bir kahveye de gitseniz o elbiseyle rahat bir şekilde oturursunuz. İşte sizin üzerinize oturan o elbise sizin kişiliğiniz, şahsiyetinizdir. Üzerinizde sıkan, sizi o dar kalıplara koymaya çalışan elbise ise kişisel gelişim dediğimiz, kişilik gelişimi dedikleri, kişisel gelişim dediğimiz tavır var. Evet, devam edelim. Birisinde sürekli yükselmek, sürekli performans peşinde olmak, diğerinde ise itidal üzerine olmak, verimlilik, denge, İslam'ın en önemli kavramları, denge peşinde olmak. Birisinde sürekli kazanma, diğerinde ise dava adamı, kazandıklarının bir kısmını da başkalarıyla paylaşma düşüncesi. İşte İslam'ın getirmiş olduğu sadaka, infak, nifak, infak ve zekat gibi müesseselere inanan bir insan. Devam edelim. Kişisel gelişimle beslenenler yolda bir kazaya uğradıklarında, bir problemle karşılaştıklarında hep şunu söylerler. Evet, suçlu o. Şu şunu yaptı, ondan dolayı biz bunu yapamadık. Problem şurada. Hiç kendisinde bir problem arama düşüncesinde değildir. Yola giderken yolda ayağına takılan bir taştan düşer. Bu taşı kim koydu? Belediye nerede? Devlet nerede? Millet nerede? Hükümet nerede diye bağırmaya başlar. İnsan kamil, evet, o taşı koyanı mutlaka araştırır. Ama bu taş buradan 100 kişi geçti, kimsenin ayağına takılmadı, benim ayağıma neye takıldı?
Bunu sorgular. Yani yapacağı şey, acaba ben ne hata ettim de bu benim başıma geldi. İşte insan-ı kamil bunu sorgularken öbürkü suçlu bulmak gayretindedir. Hep suçlu arayış içerisinde. Şu anda toplumumuza bakın, hep başkalarını suçlama, hep başarısızlıklarda başkalarının etkisinin olduğunu ya da başına gelen her olayda birilerini sorumlu tutma düşüncesi hakim. Maalesef kendimizi, öz benliğimizi sorgulama ya da biz neden bu hale düştük bunu sorgulama fikri maalesef yok. Evet. Ailenin kişisel gelişiminde birisinde biraz önce anlattığım gibi aile bireylerini bile çıkarcı bir davranışla, ya ben tanıdığım bir doktor bir kere nişanlandı eczacıyla. Neyse ayrıldı. İkinci nişanlısı yine eczacı. Ayrıldı. Üçüncü nişanlısı yine eczacı. Ya dördüncüsüyle evlendi. Sonra dedim ki niye böyle eczacı eczacı? Ya dedi ben doktorum. Reçete yazacağım. Gidip başkasından mı alsın? Karşıda o da muayenenin karşısına açsın. Oradan da ben kazanayım dedi ya. Sırf düşünce bu. İşte çıkarcı düşünce bu. Aile bireylerine bile bakış açısı bu. Hanımına bakış açısı bu. Yani bu işte kişisel gelişimde. Çünkü kişisel gelişim kitapları eşinizi seçerken şu kriterler olsun. Ama İslam'ın belirlediği kriterleri hepimiz biliyoruz. Onlara ekstradan işte dindar olanını tercih ediniz. İşte güzellik, mal, mülk neyse. İffet en önemlisi. Bunu tercih ediniz. Ve ahlaklı olanı tercih ediniz. İslam'ın önerisi var. Kişisel gelişimde beni en yüksek noktaya hangi hanım taşır ya da hangi bey taşır? Bu düşünceyle hareket ediyor kişisel gelişimci. Ama insanı kamil benim hem dünya huzurumu hem ahiret mutluluğumu sağlayacak hangi hanımefendi olabilir ya da hangi beyefendi olabilir? Düşünce bu. Arada fark var. Birisi evlatlarıma annelik edecek bir bayan, bundan anne olur mu diye bakarken diğerinde de bu ne kadar kazanır? Bu beni nerelere taşıyabilir? Düşüncesi hakim olduğu için maalesef böyle işte Türk toplumunda gün geçtikçe boşanmak. Tabii boşanmak da helallerdendir ama Allah'ın hoşuna gitmeyen helallerdendir değil mi Sayın Hocam? Yani şu anda görüyoruz, inanın hafsalam almıyor.
Muhakemem almıyor. 3 aylık, 5 aylık insanların ayrıldığını üzülerek görüyoruz. Hep bunların temelinde bu insanı kamil. Yani üniversite mezunu olmuş, işte benim oğlum doktorla evlendi, kızım mühendisle evlendi. Evlendi de sonucu ne oldu? Bunu düşünen çok az sayıda insan var maalesef. Evet. Yani kişisel gelişimci telefon rehberindeki insan sayısını artırmakla meşguldür. Şu kadar insan benim telefon rehberimde kayıtlı. Ama insanı kamil ise ilerleme yolunda çalışan arkadaş, dost, birlikte hedefe girebileceğimiz refik, yol arkadaşı arama peşindedir. Birisinde rehberindeki insan sayısı. Yani sosyal medyada beni kaç bin kişi takip ediyor düşüncesi birisinde. Bunu artık yapma şeyler de var. Veriyorsun, beni diyorsun 10 bin kişi takip etsin diyorsun, veriyorsun paranı, 10 bin kişi seni ertesi gün takip ediyor. Böyle bir şey var. Birisinde o var. İşte kişisel gelişim kitabı seni takip edecek kişi sayısını nasıl artırabilirsin? Bunun gayreti var. Ama insanı kamilde ya benim hani Necip Fazıl'ın dediği gibi beni taşısın tam inanmış dört adam dediği gibi beni yol arkadaşı olabilecek. Beni yanlış da yapsam, yanlış yaptığım an bile bana sahip çıkabilecek, benim o yanlışlıktan beni kurtarabilecek refik, dost, gönül dostu insanlara nasıl ulaşabilirim? Az olsun. Benim dostumun sayısı bir elin parmaklarını geçmesin. Ama her an benim dostum olsun bu. Sırrımı paylaşabileceğim, derdimi söyleyebileceğim, derdime yoldaş olacak arkadaş arama gayreti var insanı kamilde. Devam edelim. İnsanın kişisel gelişimci, bütün kişisel, 300 tane kişisel gelişim kitabı okudum. 500 tane kişisel gelişim kursuna gittim. Bunların kursları da var. Dersleri veriliyor. Hocaları var. Ama diğer taraftaki insan-ı kamil yolunda gayret edenler ise kendisine gönderilmiş olan mektubu, Kur'an-ı Kerim'i önce onu okur ve onu anlayabilecek eserleri, tefsirleri, mealleri onları okur. Maalesef işte üniversite yıllarımızdaydı. Abdurrahman Dilipak İzmir'e bir sohbet için gelmişti. Biz de Muradiye Kültür Vakfı'nın evlerinde kalıyoruz. Şaban hocamız vardı. Onun evlerinde kalıyoruz. Sordu böyle kalabalık, işte bu kadar filan bir kalabalıktı. Dedi ki, hepimiz Müslümanız.
Kur'an-ı Kerim'i kaç kişi hıfz şey yaptı, bitirdi, hatim etti. Yani %70'i Kur'an-ı Kerim hatim etmiştir. Herkes. Peki dedi, mealini bir kere baştan sona okuyan kaç kişi var? O kadar kalabalığın içerisinde bir tek kişi çıkmamıştı. Ben de dahil. Ben İmam Hatip Lisesi mezunuyum. Kur'an-ı Kerim'i defalarca hatim ettim ama mealini bitirmemiştim. Ondan sonra tabii dedi ki, arkadaşlar dedi, Abdurrahman Bey benim dostumdur. Yurt dışına değişik yardımlar, sağlık yardımları için falan da gitmiştik. Oradan da tanışıyoruz. Ondan sonra dedi ki, ya sana dedi, sevdiğin, işte gençsin, kız, oğlan neyse bir mektup versen ne yaparsın onu? Okursun. Bir defa mı okursun? Hayır. İki defa mı? Hayır. Üç defa mı? Çıkarı çıkarı okursun. Ya burada bir şey mi dedi? Ya burada bir sitem mi var? Bu nedir? Acaba orada gizli bir şey mi var? Ben bunu anlayamadım mı? Ya da kızdığı bir noktaysa o noktayı defalarca okursun. Ama bize hayat nizamı olarak gönderilen Kur'an-ı Kerim'i evet okuyoruz. Ama onun içeriğini anlamak için meallerini mutlaka okumamız lazım demişti. Ondan sonra ben önce kendim okudum. Sonra bir arkadaş grubumuzla da Kur'an-ı Kerim'de emir, müminlere emir sigası şeyiyle, yani müminler şunları yapınız, bunlardan kaçınınız, o ayetleri tek tek çıkartmıştık. Öyle bir çalışma yapmıştık. Diyeceğim şu ki, İnsan-ı Kamil yolunda öncelikle okunması gereken Kur'an-ı Kerim ve onu anlayacak eserler. Devam ediyoruz. İnsan-ı Kamil yüreğini ve zihnini çözümden yana kullanır. Sorunlar